Ee, üniversite hayata geçirilen bir araç.
Haso böyle diyor. Giymiş böyle şey. Gene aynı İspanya'daki gibi böyle kan sepmesin diye falan. Beyaz şey. Diyor, sen bizi nasıl şikayet edersin? Biz sana para verdik falan. Ben böyle diyorum. Oo Haso aa ya nasılsın nasılsın? Gel hele bir sarılak hele hele. Ondan sonra geldi böyle bir kafa çektim ona, şap diye yere düştü. <laughs> Ondan sonra zaten polis molis girin mirin böyle bir şeyler bir şeyler dedim. Baktım kimse gelmiyor. Telefon telefon vardı işte. Ondan sonra amına koyayım bu telefonu dedim, fırlattım suyun içine işte. O timsah mimsah aldı. Ondan sonra bastım kaçtım oradan zaten. Ondan sonra yoldan birileri geçiyordu herhalde. Onları durdurdum. Dedim polis çağırın. O organ mafyası falan var orada. Ondan sonra Haso'yu Maso'yu hepsini alıp götürmüşler işte. Tutuklamışlar hepsini. Ondan sonra Almanya'da polisler diyor ya bir dahakine vurma diyor. Hani sana saldırırlarsa. Lan diyorum elinde şey var, bıçak var, şey takmış. Organlarımı çalacakmış falan öyle şey söyledi dedim. Ben de ne yapayım? Bir kafa çektim dedim, kaçtım. Öldü mü dedim. Orada diyor yok ölmedi. Ben de diyorum oh, <laughs> şansım varmış falan öyle. Haso da hala geziyor herhalde şey. Önüne de takmış böyle. <laughs> Organ arıyor. <laughs> Ara ara bulursun sen organ. Göt veren <laughs> organ mafyası seni. otuz iki senelik organ mafyası işte bunlar. O diyor ben sana kızımı verdim. Ben de diyorum valla ben kızını mızını görmedim. Ha nerede kızın? Öyle işte otuz iki seneden beri öyle hikaye üretiyor göt verenler. Zaten yargılanmıştı onlar, bilmiyorum. İçeri girmişler. Ama gitmişler işte kendi polisleriyle oya e, yalan uydurmuşlar. Yok çiftliğe birisi girmiş de ölüleri oraya atmış kaçmışlar da falan filan öyle. E adamlar da e, para var, basıyorlar, çıkar, çıkıyorlar cezaevinden. Organ mafyası işte.